Çocuk benim evimde kalacaksa kızlarıma ya da başka birine bir şey söylemeyecek. Sen de onun yanında olacaksın.
Ne olarak kalacağım evinde?
Kızlara bakarsın.
Dadılık yani.
Yetersizsin.
Benim eğitimsiz olduğumu nereden çıkardın?
Çiçekçi değil misin?
Ablacığım sen tam 3 senedir atama bekliyorsun.
Kaderi hem beni kurtarmak senin elinde lütfen.
Annem eziklerden nefret eder.
Annenin neden nefret ettiği umurumda değil.
Bir şey oldu ve değişti babam.
Bana her şeyi anlatacaksınız. Kızın babası kim? Sen o kadarsın.
Ne yapıyorsun? Ne olur durun.
Bırak!
Kader. Annesini merak ediyor, onu tanımak istiyor.
Berra biz bile tanımıyormuşuz.
Güller ve Günahlar 11 Ekim Cumartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.